İçerisindeyim. Arıların önünü temizleyeceğiz. Bayağı otlanmış şöyle gördüğünüz gibi. Dedim bari bunları da bir şey yapayım. Görüntüyü alayım. Bakın nasıl olacak. İnşallah ısırmazlar. Tabii. Gerekli önlemleri aldık. Maskemizi, kalın ayakkabımızı, kot pantolonumuzu, altına da kalın bir tane yine şort giydik. Tabii arı ısırmasını istemeyiz. O yüzden bakalım, inşallah ısırmazlar. Her türlü güvenlik önlemi alındı. O da bir şey alacaksınız zannediyor onlar. O yüzden yani. Şu an bunların önü temizlendi. Güzel oldu bunlar. Şimdi onlara şu an ben bunu hareket ettiğim için onlar tehlike olarak görüyorlar bunu. Ama aslında öyle değil yani. Tehlike değil bu. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tamamen kapanmış ya. Çoktan da temizlemiyorum ama. Yani böyle yapmamam lazım normalde. Heh, kulağımın yanına vuruyor. Şu an her tarafıma saldırıyorlar. Bir yer bulsalar beni mahvederler, ezer geçerler yani. Süslü diyor kardeşim. Koskocaman adamsın. Arıdan mı korkuyorsun? Ya ama öyle olmuyor işte. Arıdan mı korkuyorsun diye. Bak bak nasıl saldırıyorlar. Vallahi arı ısırı büyük adam küçük adam dinlemiyor. Soktu mu soktu işte.
Yani çok fena bir şey ya. Arıların içine olunca. Hayvanlarla uğraşmak güzel de böyle tehlikeli hayvanlar olunca olmuyor. Biraz sıkıntılı oluyor o zaman. Bir de böyle bir iş yapayım dedim. Umarım bunun şu an kameranın şarjı da az. İnşallah bitmez. Biterse de bilmiyorum artık. Başlatır, yeniden başlatırım falan, öyle bir şey yaparım. Ama şu an şunların da önünü açayım. Şöyle. <laughs> Ay. Ama biraz sağlam kalmış. Şöyle. Sinirliler ya. Ay yeni de içeri geçmişler ya. Ondan dolayı biraz hareketli kaçırdım. Neyse arkadaşlar, ben şunları bir temizleyeyim. İç kısmına yakın açarım. Hadi bakalım. Nasıllar yani. Bakın şimdi geçmeye çalışıyorum. Geçmeye çalışıyorum. Şurada kovanlar tamamen kayıp. Şu anda kovanları çıkartmaya çalışacağım şuradan. Öldürmek istemiyorum. Yalnız çok fena vuruyorlar be. Şu an fena zorluyorlar ama bana. Gidip biraz daha ki şurada 5 dakika beklerim. Ondan sonra gelip bir daha biçmeye başlayabilirim. Şunlar gerçi bitti ya. Bir şey kalmadı. Ama biraz sakinleşmeler lazım çünkü çok saldırmaya başladılar yani. Aşırı derecede. Şurada bakın nasıl deniyor. Yeter ki içeri geçeyim diyor yani. İçeri geçeyim de seninle görüşürüz biz diye. Arkadaş bu kadar mı oturmaya gönüllüsün ya? Git. Hareket de etmiyorum. Geliyor geliyor. Sıkacak sıkacak.
Neyse arkadaşlar, ben bunu şimdilik şöyle temizledim, ben size göstereyim. Çünkü bir yandan kamerayı tutup bir yandan bunların önünü temizleyemiyorum, saldırıyorlar. Erik, şeftali, ondan sonra armut, elma, her türlü ağaç var yani. Zaten bunların besin kaynağı da hep bunlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok güzel. Ben şunu şuraya indirsem acaba ısırırlar mı diye şey yapıyorum da. Belki de ısırmazlar ya. Şöyle göstereyim. Neyse arkadaşlar, herkese arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi nefes nefeseyim de ama işlem tamam yani. Tamamıyla bitirdik hepsini. Şu an hala birkaç tanesi deniyor içeri geçmeye. Büyük ihtimalle geçmez. İnşallah geçmezler de. Geçerlerse bayağı kızdırdım çünkü aşırı derecede kızdırdım şu an. Yani deliklerden görebiliyorum şeylerini, iğnelerini. O derece ama tertemiz oldu. Yani tamamen bitirdik. Şurada bir iki tane daha kaldı sadece, onları alacağım. Ama buralar tertemiz artık. Susuzluktan falan. Oo, hala saldırıyor ya. Kardeşim tamam yeter. Şimdi kazlarımız. Hey. Ya benim işim kalmadı hala, ne saldırıyorsun? Heh, arkadaşlar işimiz bitti. Bu da böyle bir işlemde. İyi ki çekmişim bunu da ya. Şuradan hindiyi de göstereyim. Hindi reis. Şimdi eve doğru gelirken şunu gördüm arkadaşlar, bak. Ne buldum bunu? Dün bu çıkmıştı tavukların altından. Aman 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 gitti. Dün çıktı yumurtadan bunlar. Abi bir tanesi de burada kalmış. Bunları ben şimdi annelerin yanına götüreyim. Anneleri içeride de büyük ihtimalle. Aynen. Güvercinler. Tavuğa bak ya. Nasıl saldırıyor. Arkadaşlar düşman değilim. Ben sana yardım için buradayım. Neyse arkadaşlar. Bunları da ekleyeyim dedim videoya. Umarım güzel olmuştur video. Beğenirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.